Bunları vuruyorum böyle bak.
Osman Eymen oyun parkına geldi. Şimdi
Oo, vurduk.
köpek balıklarını vuruyor.
Hadi Hadi vur, vur.
Evet.
Ateş et. Gördün mü? Ha.
Evet. Hadi.
Bunu böyle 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 yapıyorsun. Vur, ateş et.
Vur anneciğim, vur.
ateş et, Ateş et. Evet, gördün mü, balıkları vurdun. Bir daha vur. Ha, olmadı.
Evet.
Vur. Evet.
Vur.
Gördün mü, balıkları vur. Böyle de çevir. Ateş et, ateş et.
Ateş et anneciğim. Aa. Bitti. Bitti annem. Hadi gel. Başka yere gidelim anneciğim. Gel annem. Bu nasıl? Bunu yapamayabilirsin belki. Aa bak araba varmış. Buna binmek ister misin? Gel buna bindirelim anneciğim. Aa Hot Wheels. Hot Wheels arabası. Bin, bin anneciğim. Babam bindirsin annem seni. Oo, rengi de çok güzel.
Direksiyonu çevir, tamam mı?
Evet, benim oğlum Hot Wheels arabasına bindi şimdi. El salla anneciğim. Evet, çalıştırıyor şimdi.
Gaz var mı gaz? Evet, gaza bas ve git hadi. Gaza bas. Evet, hadi sür.
Sür anneciğim, hadi bakalım.
Çevir arabayı, çevir.
Çevir.
Yolda tut arabayı. Arabayı gazdan.
Evet, evet.
Evet, çok güzel.
Çok güzel anneciğim, hadi.
Çarptı.
Çarptın. Yola çık, yola. Evet.
Gelecek mi? Ne yapacağız?
Evet, evet annem. Yoldan çıkma sakın. Tamam mı? Mavi arabası da çok güzelmiş. Hot Wheels mavi arabası oğlumun.
Çok güzel gidiyorsun.
Çok güzel. Evet, yoldan çıkma annem. Kaza mı yaptın yoksa?
Hemen gazı arada bırak, çek, bırak, çek.
Bırak çek anneciğim. Babanı dinle.
Harika gidiyorsun. Hadi yolda.
Evet annem, hadi. Evet.
Gaz nerede?
Kırmızı arabaya bindi benim oğlum şimdi. Hadi bakalım.
Evet, yoldan git, tamam mı?
Yoldan git anneciğim.